Arkadaşlar hepinize merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Dün biliyorsunuz T Y T A Y T grubu için bir kitap e, önerisinde bulunmuştum. Bu bugün de sizlere e, L G S grubu için bir kaynak önerisinde bulunmak istedim. Bizim bu sene kurumda kullandığımız kitaplarımızdan biri de bu. Soru bankasını vesaire de kullanıyoruz ama size de kaynak önerisi olsun diye hemen bu kitabı tanıtmak istedim. dört ayrı kitap var içerisinde. dört ayrı kitaptan biri bu. İnceliğini hemen size göstereyim. Şöyle bir inceliği var. Kitaba baktığımız zaman kitabın böyle modül modül, yani foy föy föy olması bizim için çok iyi aslında. E, neden bu kadar iyi? Hem kitabı çok ağır bir şekilde taşımak zorunda kalmıyorsunuz. Hem de konular bittikçe kitabın o azalma duygusu sizi mutlu ediyor. Kitapta benim en beğendiğim, öğrencilerime de <clears throat> sürekli çözdürdüğüm şeylerden biri şöyle. Sürekli etkinlikler olması. Kitapta çok fazla etkinlik var. Aynı zamanda çok fazla soru da var. Hemen sorularını vesaire de göstereyim size. Hem sorusu hem etkinliği. sekizinci sınıf öğrencilerin biliyorsunuz etkinlik yapmaya çok daha ihtiyacı fazla. E, o sebeple bu kitap çok çok güzel. Kafa Dengi Yayınları yine böyle minik bilgilendirmeler yapmış. Konuya dair minik bilgilendirmeler, minik özetler de var. Kitapta işte tanımlar var. Yine farklı farklı birçok etkinlik var. Yani kitaba ait birçok etkinlik var. Çok güzel bir kitap. Birçok özelliği var. Yani sizin konuları öğrenmeme ihtimaliniz bu kitapta yok. Ve renkli olması tam sekizinci sınıf öğrencileri için. Bakın şöyle rengarenk tasarlamışlar kitabı. Ve çok güzel bir e, iç tasarımı var. Dediğim gibi dört ayrı kitap olması sizin için çok iyi olacaktır. Hem öğrenciniz varsa eğer kendiniz bir öğrencinize tavsiye etmek istiyorsanız, hem de kendi öğrenciniz çocuğunuz varsa onlara bu kitabı mutlaka alabilirsiniz diye düşünüyorum. Çok güzel bir kitap. Ben çok beğendim. Zaten Türkçe öğretmenleri hazırlamış bu kitabı. Memnun kalacağınızı düşünüyorum. O sebeple size de öneride bulunmak istedim. Bu kitabı almak isterseniz tabii ki bakabilirsiniz. Öneride bulundum. Daha çok öneri videosu çekmemi isterseniz de kanala abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.